Flörtleştiğim kız arkadaş ayağı çekti. Acayip üzdü. Ee, açılacağınız zamanı bilmiyorsunuz moruklar. Friendzone'a giriyorsunuz. Ben ne diyeyim? Yani kıza gizeminizi kaybettirecek kadar uzun süre arkadaş olursanız friendzone'a düşersiniz. Daima gizemli bir yönünüz kalmalı ve kız o yanınızı idealize etmeli, kafasında doldurmalı. Ama siz açık böyle oynarsanız sürekli kız sizi çözer ve hiç gizemli bir yeriniz kalmaz. Dolayısıyla friendzone'a girersiniz. Sevgili adayından friendzone'luğa terfi edersiniz. Ben de tanıdıkça daha çok seviyorum Ezgi ama genellikle böyle olur. Aşk idealize etmedir. Bilmediğin, tanımadığın yerleri kafanda doldurursun. En iyisiyle doldurursun, idealize edersin. Evet, bir de niyetinizi belli edin. Ben ilk baştan ederim zaten genelde. Hani buluşsak mı falan dediğinde olur ama götüne ellerim derim yani. <laughs> Sapık damgası yersin abi. Ya. Çok açık sözlü bu da ama hocam. Yavrum, orta yaş rahatlığı diye bir şey vardır. Bir yaştan sonra artık giriş bölümünü geçiyorsun. Gelişme ve sonuca bağlıyorsun. Ben on dokuz yaşındaki gibi bin bir türlü viraj atlatıp da buluşma koparacak adam değilim artık. Geliyor mu? İyi tamam. Dekolte bir şey giy de gözümüz gönlümüz açılsın. Derim direkt. Ya da götüne ellerim. Ona göre. Direkt. Şey çok güzel oluyor ya ama böyle ilk götüne elleme anı. Hani o patates birasını yiyip içiyor. O sırada götüne elliyorsun. Bu hiç tepki vermiyor. Çok normal karşılıyor ya.